Tekrar muhabbet bölümündeyiz. Şöyle şovlarımız. Evet, şovlarımız gördüğünüz gibi. Maşallah. Evet, fazla konuşmuyorum sevgili dostlar. Şöyle etrafa en azından gezme babında sizlere yardımcı olmak için. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gezmeye devam ediyoruz. Evet, sarılarımız maşallah diyelim. Kolay gelsin abicim. Evet, cennetteyiz dostlar.
Kardeşim kolay gelsin. Sağ olun. Abicim kolay gelsin. Maşallah diyelim dostlar. Cennete düştük arkadaşlar. Resmen cennetteyiz şu an. Evet, biraz zor oluyor çekmek fakat ben sizler için en azından buraya gelmeyen arkadaşlarımız da varsa onları da burayı gezdirmek amacıyla çekime devam edelim. Evet, böyle ilaç bölümümüzde, ürünlerimizin olduğu bölümde burada sevgili dostlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet, ibisler burada bir arkadaşlar soruyordunuz. Gördüğünüz gibi ibislerimiz. Kolay gelsin. Kolay gelsin abicim. Evet, ibis çırpan kuş dünyasındayız sevgili dostlar. Genelde internetten de alışveriş yapıyoruz abimizden. Aynen. Evet, ibis, şu ibisleri bulmak biraz zor oluyormuş abicim. Arkadaşlara bir internet adresini verebilir misin?
Çırpan Kuş Dünyası.net.
Evet. Abimize emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Kolay gelsin. Evet, şöyle.
Evet, bana sorduğunuz ürünü gördüğünüz gibi buradan Çırpan Kuş Dünyası'ndan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Ben ürün satışı yapmıyorum. Evet arkadaşlar, içerisi oldukça sıcak. Devam ediyoruz. Umarım zevkli bir video oluyordur. Tekrar tekrar fazla konuşmak istemediğimi, özellikle size ortamı gezdirmek istediğimi söylemiştim arkadaşlar. Hep beraber gezmeye devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, şimdi İsmail abimizin yanına geldik. Şöyle bir dereceli kuşlarını çekelim, kendisini de gösterelim. Gene çok iyi bir üretici abimiz. Şöyle gördüğünüz gibi madalyadan geçilmiyor arkadaşlar. Maşallah diyelim. Şöyle yakından gösterelim kuşları. Madalyaları bol bol topladı. Tabi Nazım kardeşimizin de bu arada tabii ki üçüncülüğünü unutmayalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Harika. Harika arkadaşlar. Şöyle İsmail abimiz ve Nazım Şen kardeşimiz. Kanaryacılar bu arkadaşlarımızdan bilgilerini alabilirler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bir şey söylemeye gerek yok. Madalyaları görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, Akyol kardeşler gördüğünüz gibi bahsediyoruz zaten. Çoğunuzun bildiği. Evet arkadaşlar, çok iyi bir katılım var. Fazla da içeride kalmak istemiyoruz fakat yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizlere burayı gezdiriyoruz. Abicim kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet dostlar, bakıyoruz şimdi neler var burada. Şöyle 2 numaralı.
Evet arkadaşlar. Şöyle dereceye girmiş kuşlardan devam edelim. Arkadaşlar gerçekten içerisi inanılmaz bir sıcak var. Video epey bir uzayacak gibi. Uzayacak gibi konuşamadım da kusura bakmayın. Evet, bir numaralı. Şöyle. Tabii kuşlar artık bu kadar kuşun arasında biraz onlara da hak vermek lazım. Şöyle gene bir numaralı.
Renklerin Bunlar mutasyon mu oluyor Nazım'ım?
Bunlar abi.
Evet. Şöyle mutasyon.
Mutasyon saka dedikleri bunlar. Agi dedikleri yukarıdalar. Bunlar Harlequin alttaki bakıcı olarak kullanıyor. Bunlar bambaşka. Bunları yetiştirmek, üretmek o kadar zor ki abi. Hesap et, bunların yavrularına bu kuşlar bakıyor.
Evet.
Yani şöyle düşün. Onu yumurtluyor.
Bunların, evet.
Tabii bu Harlequinler bunların yavrularına bakıyor. Çok zahmetli iş ama ürettiğin zaman çok kıymetli.
Üretici kardeşimizin adı da Okan Ayman.
Okan Ayman.
Şöyle gördüğünüz gibi burada herkese selam söylüyor. Hepinize gördüğünüz gibi muhteşem kuşları. Evet, buradan herkese selam olsun diyoruz. Okan Ayman kardeşimiz biraz böyle ekseri kuşlar yetiştiriyor gördüğünüz gibi.
Okan abi şimdi Malinois camiası iyi tanır. Senelerce Malinois besledi.
Evet.
Onlar ötüm kuşu. Şimdi saka yapıyor ama adam ne yapıyorsa iyisini yapıyor yani.
<laughs>
Bunların tüy yapısı falan çok önemli. Baktığın zaman karışık gibi duruyor ama kafasının tüyünün yatışı, öne doğru gelişi, kuyrukları, dolayısıyla hepsi bir detay.
Evet.
Ve bunlar da Okan abi gene birinci oldu galiba.
Evet dostlar, kupalar sahibini buluyor. Bizim de bağlı bulunduğumuz DKFD.
Evet dostlar, ufak ufak videoyu sonlandıracağım. Kupalarda dağıtılıyor şu an. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım sizlere burayı eğlenceli bir şekilde gezdirmeyi başarabilmişimdir. Elimden geldiği kadar kuşları incelemeye çalıştım. Ve Kanarya üreticisi dostlarımızla da en azından kanaryalar hakkında da sizlere bilgiler vermeye çalıştım. Sevgili arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Hayırlı üretimler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere dostlar.